Anne, sen eğer bu mektubu okuyorsan ben şehadet şerbetini içmişim demektir. Bu mektubu kaleme alma sebebim sana şehitlik haberimi getirmekle vazifeli silah arkadaşlarımın yükünü hafifletmektir. Bilirim, onlar senin yüzüne bakarlar şimdi. Yüzünde çizgi çizgi hasreti ve gözlerindeki bulutları görürler. Kelimeler bir dağ olur, sırtlarına biner. Evladın öldü diyemezler. Kim rahat rahat diyebilir ki zaten bir anneye oğulcuğum, yürek yarım, kınalı kuzun artık yok diye. Diyemezler anne. Evladının öldüğünü söyleyemezler. Ama sen bil. Bil ama sen de öldü deme bana. Aklına her geldiğimde bizim oraların havalarından bir türkü söyle. Ben duyarım seni.